Bir kardelen gibi. İstemiyorum artık seni sevmeyi. Oynadığın o günkü kadar acımıyor artık canım. Soruyorum hep kendime, hangi gece, hangi güneş aldanıp da düştüm ki içine. Şimdilerde iki ayrı yürek var artık. İki ayrı sevgi var yanan kalbimde. Biri bende sonsuz olan, biri de sende yalan, yalan olan. O kadar tükendi ki mevsimler, tıpkı benim yorgun yüreğim gibi. Kaç gece daha ağlarım, kaç gözyaşı dökerim bu sensizliğin üzerine bilmiyorum, bilmiyorum ama tek bildiğim, tek istediğim nedir bilir misin sevgili? İstemiyorum artık seni özlemeyi, istemiyorum artık seni sensiz yaşayıp da yalan hayalinle avunmayı. İstemiyorum artık bir seni de, bir senin yalan sevgini de. Bitirdi çünkü beni, bitirdi sevgili. Tıpkı suya hasret kalıp da meyvesi çürüyen, kuruyan ağaç gibi hasretin de beni bitirdi işte. Hasretini sığdıramadığım bir bedenim vardı, şimşekler çaktıran kara bulutlar gibi. Ama bir fırtına çıkar dağıtır dağların ardındaki kara bulutları. Yağmurdan sonra güneş çıkar ve beliriverir gökkuşağı gökyüzünde rengarenk. Yani senin anlayacağın her kötü şeyden sonra bir güzellik çıkar ortaya. Ama senin yaptığın kötülükten sonra neden çıkmadı güzel bir sevgi dışarıya? Çok zor, çok zor be sevgilim, çok zor oldu. Sevgimle oynaman, bunu mu reva gördün söyle, söylesene. Hasretinle yanan gönlüme böyle bitirmek miydi beni seninle? Yorgun yıllarımın haddi hesabı yok. Umutsuz bekleyişlerimin sabahı olmadığı gibi çok zor artık kalbimde bir sevgi yeşermesi. Bir kardelen, bir kardelen gibi geçirdiği kara kışa rağmen duruyorum dimdik. Sana inatla bedenim ayakta, gözlerim hayatta ama gönlüm, ama gönlüm çok yorgun be sevgili, çok yorgun. Yaralıydım, Yaralıydım, daha çok yaraladın beni. Ağlamaya hazırdı gözlerim ama daha çok ağlattın, daha çok ağlattın yalan sevginle. Gönlüm hasretti sevgini, şimdi nefret ile hasreti yaşatıyorsun kalbime. Şahit olsun, şahit olsun şimdi kalbim, şahit olsun şimdi ruhum. Ben bu bedende nefes aldıkça unutmayacağım, unutmayacağım sevgimle oynamanı, unutmayacağım sevgiyle, unutmayacağım, unutmayacağım. Şiir, CanBesteKaR Aziz Can, Şiirler Mavili Gökyüzünde. Kaleminiz yüreğiniz var olsun, saygılar.